Bekle bekle.
Ananı sikeyim.
Dur dur.
Kaldır elini.
Oo kanka ne haber?
Dur bakayım nereye gidiyor. O silahı indir.
Oo, elindeki ne güzel ya.
İndir indir indir.
Boş mu? İçerisi boş mu?
İndir indir.
Bekle, içeriği doğramış pezevenk.
Oğlum soygun mu yapıyorsun la sen?
Kıyım yapmış.
Yok, sakin ol
İçeri gir.
Kıyım.
Biriniz içeri gir. Soygun mu yapıyorsun la?
Yok. Sakin ol.
Yo.
He, soygun yapıyorsun he lan sen ne var?
Oğlum içeriği kıymış kıymış doğramış.
Kaç tane var kanka?
Bak ya.
3 tane silahı var.
Adamsın.
Vay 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 aslan kardeşim benim.
Vay vay emmoğlu benim.
Seni bize Tanrı yolladı.
Adam içeriği doğramış bey.
Seni bize Tanrı yolladı Tanrı.
Kıyıcı. Kıyıcı kıyıcı.
Ayıp değil mi lan, milleti soyuyorsun?